ellinci günümüz bugün. elli gündür beraberiz. yüz seksen güne düşündüğünüzde tabii ki üçte birini yakalamak üzereyiz diyelim. Ama hani bugün hayal etmekten de biraz bahsedeceğiz ya. Hayal ediyorum ki bu elli gün hayatınızda bir şeyleri düşünmenize, olumlu şeyler hayal etmenize vesile olmuştur. Ama inanın yüz seksen günü tamamladığınızda, e, kendinize ne kadar güzel bir hediye armağan ettiğinizi fark edeceksiniz gerçekten. Ve inşallah da paylaşacağız birlikte. Evet, bugün ellinci gün dedik. Başarı mekanizmaları. elli gündür kimi zaman odaklanmalardan bahsediyorum. Bugün de odaklanmayı bahsedeceğim. Gerçekten hayatınızda neye odaklanırsanız, e, o kim zaman zaman, e, düşünceler sizi farklı yöne itse de odaklandığınız şey, e, yavaş yavaş hayata geçmeye başlayacaktır. Evet, hatalar. Hayatımızda çok hatalar olur. Ama hatalarda kalmamak, onlardan ders almak, onlarla beraber ilerlemek bizim elimizde. Hatalarımızı ders alalım ama keşkelerle ve hataları tekrar tekrar düşünerek orada odaklanmayalım. Orada kalmayalım. Nefes alalım ve adım atalım yeni hayalimize. Hayalimizi düşünelim. Hayalimize odaklanalım. Ve inanın ki hayalinize odaklanmanız mekanizmayı öyle çalıştıracak ki siz bir adım daha atmaya başlayacaksınız. Fark etmeden fark ederek. Bilinçaltımız o kadar değerli ki inanılmaz bir mekanizma çalışıyor orada. Eğer siz hayalinizi hayal eder ve onunla yaşamaya başlarsanız bilinçaltı da ona adım atmanızı sağlayacak ister istemez, fark etmeden diyelim. Ama her adım attığınızda da inanılmaz bir moral duyacaksınız. Hayalimizi düşünelim, başarılarımızı düşünelim, hayatımıza kattığımız artıları düşünelim, olumlu şeyleri düşünelim hayatımızda veyahut farklı başarı hikayelerine odaklanalım, yazalım bunları, tekrar okuyalım. Bana başarılı hikayelerini okumak, başarı hikayelerini seyretmek hep olumlu şeyler düşündürür hayatımda ve kendi hayalime odaklanmamı sağlar. Bilmem farklı bir moral verir. Belki de ister istemez kendi hayalime fark etmeden daha doğrusu bir adım atmış olurum. Belki dediniz dediğim gibi, yani benim gibi belki hayatınızda denediniz. Veyahut bugün bir ilk olacak benimle beraber. Başarı hikayelerine odaklanın. Bu arkadaşınızın, dostunuzun, ailenizin veyahut kendinizin. Hayalinize odaklanın. Ve başarı hikayesinin hayatınıza kattıklarını bir düşünün bakalım, bir görelim. Pozitif bir şey mi katıyor yoksa demoralize mi ediyor? Olabilir insanlık hali. <laughs> Keyifle, sevgiyle kalın. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum.